Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Bu adam 10 kişiyi öldürdü ve 10 kişiyi yaraladı. Neden olduğunu halen şu ana kadar bile polisler bilmiyor. Video şu anda önümde. Yeni bir videosu çıkmış. 10 kişi öldürüyor, 10 kişi yaralıyor. Ondan sonra gidip başka bir mekanı basıp birçok kişi daha öldürmeye çalışıyor. Ama orada bir tane adam bu adama saldırıyor, elindeki silahını alıyor. Neyse videosunu izleyelim bakalım sizler ne düşünüyorsunuz. Sonra birkaç yorum yapacağız. Evet görüyorsun bu elemanı öldürmeye çalışıyor. Yumruk attı, bak görüyorsun. Geliyor, sağ elinde silah var. İçeri giriyor. Şimdi çıkacaklar. Durduracağım o silaha bakalım. Bak tam kapının önündeler şu anda. Bak 10 kişiyi öldürdü, 10 kişiyi yaraladı. Daha da fazla kişileri öldürmeye çalışıyor şu anda ama eleman onun silahını elinden alacak. Bak bak silahla vuruyor. Göremiyorum. Bu ne biçim bir silah ya? Tabanca kalibresi tüfeğe benzemiyor. Gözlüğü düştü yere. Hadi be. Lan. Ha evet, burada çok daha iyi görebiliyoruz arkadaşlar. Kesinlikle tabanca kalibresi, şarjöründen belli. Ve ucuna bir şeyler takmış. Sanki kendisi ev yapımı bir ses kısıcı bir şey mi takmış bilmiyorum. Öyle bir şey yapmış kendisi. Yan sanayiye benziyor. Neyse adama vuruyor ama adam da akıllı. Silahını tutmuş. Bak. Arkasını dönüyor. Silahı vermemeye çalışıyor. Çok önemli. Allah'a şükür bizim zanlımız yaşlı bir tane adam. Evet. Ne tür bir makine olduğunu göremiyorum ama bir tabanca tarzı bir şey. Uzun, yüksek kapasiteli bir şarjörü var ve kesinlikle ve kesinlikle ev yapımı bir susturucu, ya böyle bir sessiz, ses kısıcı alete benziyor. Bak. Adama vurmasına rağmen adam halen silah elinden bırakmıyor. Çok iyi. Ve ona kaptırmıyor. Çok ya, bu adam inanılmaz bir kahraman. Birçok kişinin hayatını kurtardı. Mekanı basıp birçok kişiyi indirecek. Git diyor. Git diyor.
Evet, görebiliyoruz arkadaşlar. Şu anda yüzüne bakın. Fotoğrafı da ekrana koyacağız. Şu adamın tipine bak ya. 72 yaşında bir tane Çin'den göçmen gelmiş bir adam. Nedenini halen bilmiyorlar. Alıyor eline cephaneliği. Sebepsiz bir şekilde gidip, ya da sebebini biz bilmiyoruz. Gidip 10 kişi öldürüyor. 10 kişi yaralıyor. O mekanı bırakıyor, çıkıyor. Bu mekanı basıyor. Bu mekanda da birçok insan var. Onların işini bitirmek için kapıda bu adamla karşılaşıyor. Bu adam çıktı. Burada tabii eleştirmiyorum yani, böyle bir şey değil. Arkadaşlar Allah etmesin başınıza böyle bir şey geliyorsa bu videonun zaten amacı eğitmek. Hem size ne olduğunu göstermek hem de bir eğitmek. Bu adam dışarı çıktı. Lan adam daha yeni silahlı geldi. Tekrar başka bir silahla içeri girip senin işini bitirebilir. Gözden kaybetme onu. Dışarı çıktı mı? İzle nereye gidiyor. Bunu görmek arkadaşlar, düşmanını görmen inanılmaz önemli. Düşmanını gözden kaybettiğin zaman hiç beklemediğin bir yerden tekrar karşına çıkıp seni pusuya düşürebilir. O çok önemli. Başka ne oluyor? Hiç izlemedim bu videoyu. Tamam, adam çıktı dışarı. Tamam, telefonunu çıkarttı. Telefonla polisi arıyor. Tabii burada polisi ararken kendi kişiliğinin bilgilerini vermek çok önemli. Çünkü polis gelip de seni zanlı sanmasın, seni vurmasın. Elinde silah var ya. Çünkü polis kimin ne olduğunu bilmiyor. Polisi arıyor belli. Ama çok güzel bir iş yaptı o adam. Ve burada bizim işte bir CNN'den gelmiş bu. 72 yaşında adam evinde 308 kalibrelik yani bir tüfek bulunmuş, bir sürü mermi bulunmuş. Ve aynı zamanda ha bak evet ev yapımı ses kesici alet bulmuş Los Angeles tarafında. Olay yerinde 42 tane mermi kovanı bulunmuş ve olay yerinde yüksek kapasiteli magazin şarjör bulunmuş. Adamın arabasında silah bulmuşlar ve bu arada sonucunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Bu adamı bir sürü aramaya çalıştılar. Bulamadı polisler. Ve en sonunda bunun bir tane beyaz bir minibüsü var. Minibüsün içerisinde buldular. Onun üzerine gittiği zaman kendisine sıktı ve kendisi kendi ışıklarını kendisi kapattı. Şüpheli ölü olarak bulundu arabanın içerisinde. Bak burada söylüyor. We don't have a motive yet. We want to know as much as you, all of you. Polisler bile neden bu adamın yaptığını bilmiyorlar. Hiç kimse anlamıyor neden olduğunu. Sadece dedikleri şey o dans yerine kendisi sürekli giden bir insandı ve siniri çok böyle, şarteli çok çabuk düşen bir insandı.
Diyorlar. Arkadaşlar, yani Türkiye'de olabilir, dünyanın her yerinde olabilir. Amerika'da çok daha fazla oluyor bunlar artık maalesef diyelim. Böyle bir şey başınıza geldiği zaman arkadaşlar ilk yapmanız gereken şey, hatta gitmeden önce mesela ben bir yerlere gittiğim zaman çıkış noktalarına her zaman bakıyorum. Aynı zamanda şu vereceğim bilgiye çok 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 dikkatli olarak dinleyin. Nereye gidersen git ilk başta bak. Bir olay olsa insanlar nereden kaçmaya çalışacak? Sürü nereye gidecek? Bu zanlılar oralara odaklanıyor zaten. Ve oralara insanlar kaçacağı için genelde şişenin ağzı gibi şey, şişenin boynu var ya gibi böyle tıkıyor, tıkıyor oraya. Yani kaçmak imkansız oluyor. Bir nevi keklik gibi avlanıyorsun. Bir restoranta gitmişsen mesela ben mutfağa bakıyorum. Büyük bir ihtimalle mutfaktan çıkış kapısı var. Ama sadece personelin kullandığı şey. Değil mi? Personelin olduğu yerlere ben bakıyorum. O şekilde kaçarım diyorum. Çünkü o çok daha kolay çıkma şey oluyor. Aynı zamanda zanlıyı bilmeniz, görmeniz çok önemli. O kişiyi görmeniz, onun nerede olduğunu bilmeniz daha da güvenli bir şekilde hareket ettirebilir size. Gözlerinizi açık tutmanız, sadece gözlerinizi açık tutmanız, kafayı böyle sürekli etrafa bakmanız, ciddi söylüyorum %75 hayatta kalmanızın sebebi olacak. Çünkü olay başladığı zaman biraz geç oluyor. Olay başladığı zaman da şansınız olabilir ama biraz geç oluyor. Arkadaşlar her zaman etrafı kollayın. Her zaman her zaman etrafı kollayın ve nereye gidiyorsanız gidin çıkış yollarına bakın. Çıkış yolları inanılmaz önemli. Herkesin çıkacağı yol en mantıklı çıkış yolu değildir. O yüzden farklı planlar yapın kafanıza. Ben her takıldığım, her bir yere gittiğimde her zaman ona bakıyorum. İnsanların ellerine bakıyorum. Eğer ben seninle bir gün tanışırsam büyük bir ihtimalle ilk sana baktığım zaman ellerine hemen bakacağım. Hemen kemer kısmına, üstüne bakacağım. Seni bir güzel bir tarayacağım ondan sonra
Okay.
Sorry, what?
büyük bir ihtimalle elini sıkacağım ve sen onu görmeyeceksin bile. Yani çok çabuk yapıyorum. Yani çok alışkanlık yani böyle. Bakıyorum, merhaba, ne haber diyorum. Görebiliyorum. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Ben bu yorumları nasıl yapabiliyorum arkadaşlar? Amerika'da yıllarca şehir polisinden eyalet polisine, eyalet polisi olay yeri inceleme dedektifliğinden federal istihbarat ve soruşturma seviyelerinde görevler yaptım. Ondan dolayı birçok deneyimler, tecrübeler, eğitimler aldım ve bu yorumları bu şekilde yapabiliyorum. İlginizi çekiyorsa Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Amerikali Aynasiz. Twitter hesabım var benim artık. Amerikan Aynasiz. Amerikan Aynasiz biraz uzun olduğu için Amerikan Aynasiz. Discord Amerikan Aynasiz. Güzel bir ailemiz var ve Twitch'te canlı yayınlar için Amerikalı Aynasiz. Takip ederseniz sevinirim. Neyse, bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.